Hallo Leute, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok komik ve eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Almanca'da duyguları ve ruh hallerimizi öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek videoları kaçırmayın. Kağıt kalemler hazırsa dersimize başlıyorum. Duygular Almanca'da nasıl söylenir? Gefühle. Gefühle. Duygular. Evet arkadaşlar, bu videomuz yine Almanca'da telaffuzumuzu, konuşmamızı geliştirecek bir video. Lütfen gölgeleme tekniği yapın. Ben söyledikten sonra videoyu durdurup tekrar tekrar aynı kelimeyi telaffuz etmeye çalışın. İlk duygumuzla başlayalım. Sıkılmış. Neymiş Almanca'da? Gelangweilt. Gelangweilt. İkinci ruh halimiz kafası karışık. Nasılmış Almanca'da? Verwirrt. Verwirrt. Kafası karışık. Üzgün. Traurig. Traurig. Üzgün. Überrascht. Überrascht. Şaşırmış. Verlegen. Utanmış. Verlegen. Utanmış. Endişeli. Besorgt. Besorgt. Kızgın. Wütend. Wütend. Kızgın. Eğlenceli, komik. Lustig. Lustig. Eğlenceli, komik. Aşık. Verliebt. Verliebt. Aşık. Cool, sakin, rahat. Gelassen. Gelassen. Sakin, rahat. Glücklich. Mutlu. Glücklich. Mutlu. Krank. Hasta. Krank. Hasta. Evet arkadaşlar, bu gördüklerimiz Almanca'da en sık kullanılan ruh halleri, duygular. Şimdi geri kalan ruh hallerimizi ve duygularımızı öğrenelim. Unruhig. Unruhig. Huzursuz, endişeli. Betrübt. Betrübt. Kederli. Sorgenvoll. Sorgenvoll. Kaygılı, endişeli. Kreativ. Kreativ. Yaratıcı. Stolz. Stolz. Gururlu. Schuldig. Schuldig. Suçlu. Müde. Müde. Yorgun.
Neugierig, neugierig, meraklı. Zufrieden, zufrieden, memnun, tatmin olmuş. Nervös, nervös, sinirli, gergin. Angry, angry, öfkeli. Enttäuscht, enttäuscht, hayal kırıklığına uğramış. Froh, froh, neşeli, mutlu. Erstaunt, erstaunt, şaşkın. Schüchtern, schüchtern, çekingen. Hoffnungsvoll, hoffnungsvoll, umutlu. Eifersüchtig, eifersüchtig, kıskanç. Ängstlich, ängstlich, korkmuş, endişeli. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Almanca'da duyguları ve ruh hallerini öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Yardımcı oluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.